Aylin Hanım, acil bir hastamız geldi.
Doktor Vural Bey ilgilensin. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Ama sizden başkasına görünmek istemiyor. Saatlerdir burada.
Allah Allah.
Evet, bakın şimdi şurayı doldurun.
Merhaba.
Merhaba.
Küçük bir kaza oldu. Kanama bir türlü durmadı.
Bir bakalım. Diğer doktor arkadaşlar da bu işi yapabilirlerdi ama... Siz ısrarla beni beklemişsiniz.
Güvenemedim kimseye.
Peki bana nasıl güveniyorsunuz?
Çok hayat kurtardığınızı duydum.
Çok derin kesilmiş. Dikiş atmam gerekecek. Ne oldu elinize?
Küçük bir kaza dedim ya.
Pek küçük bir şeye benzemiyor.
Dün gece pek iyi görünmüyordunuz. Ne olduğunu sormamda bir sakınca var mı?
Küçük bir kazaydı.
Anlaşıldı.
Durup da ilgilendiğiniz için teşekkür ederim. Özür dilerim. Biraz ara verebilirim.
Gerek yok. Devam edin. Bir şey mi oldu?
Yo, sadece gözüm kolyenize takıldı.
Neden bu kadar ilgilendiniz?
Hiç. Dikkatimi çekti sadece. Evet. Birazdan bitiyor.
İçerimde yangın yakılır o, küllerine cezve sokulur. İçerimde yangın yakılır o, küllerine cezve sokulur. Son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır. Son bakışın aklıma takılır, aklıma Aklıma takılır, aklıma takılır.
Sen misin Ezo? Bu gözlerinde kaybolduğum sen misin?
O kadar bildik, o kadar tanıdık bakıyorsun ki. Kimsin sen?
Sen
Aylin Hanım, anneniz geldi. Kafeteryada sizi bekliyor.
Tamam, ben dikişi attım. Yarayı sarar mısın lütfen?
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sen Ezo değilsin. Senin bir ailen var.